Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam ortamda başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle... kanal yede ekranlarında. Yayının hayatına davam edən Emanet'in yeni bölümlerində neler yaşanacağı merak olunur. Bütün seyircilər sabırsızlıqla yaman və səhər məşqünün sonlu nasıl bitəceğini merak edir. Əgər siz də dizi ilə ilgili yeni gelişmələrdən anında və xəbərdar olmaq istəyirsiniz, kanalımıza abunə olub də videolarımıza göz ata bilərsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.